Ve arkadaşlar kutlama sorusuyla birlikteyiz çünkü çarpma bitti. Bu çarpma beni kötü çarptı. Var bir uğursuzluk bu çarpmada. Hadi hep birlikte kurtulalım. Arkadaşlar 181, 126, 103 sayılarını çarpıyorum. Çarpımın 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Dedim ya, bu pratik bilgileri eğer çocuklar yaptıysanız orada her şeyi yazdım. Mutlaka bilmeniz gereken kazanımları oraya yazdım. Hemen sorumuzu çözelim. Biraz önce söylemiştim. 10 ile çarpmada benim için diğer basamakların bir önemi yok. Aynı şey 5 için de geçerli. Yani ben burada 181'i değil tabii ki 1'i, 6'yı ve 3'ü çarpacağım. Bir çarpmada etkisiz eleman olduğu için aslında 1'i de çarpmama gerek yok. Yani 6 çarpı 3 18. 18'i 5'e böldüğümde kaç kalanını verir? Arkadaşlar kesinlikle 18'i 5'e bölmüyorsun. Birler basamağı olan 8'den 5 çıkarıyorsun. Bitti. Kalan 3'tür arkadaşlar. Burada eğer yani 18 değil de burası atıyorum 12 olsaydı birler basamağından 2 5'ten küçük olduğu için kalan 2 diyecektik, bitecekti. İşte bu kadar basittir arkadaşlar. Çarpma bitti. Çarpmayı bir daha hayatımda görmek istemiyorum arkadaşlar. Bir sonraki konuyla görüşelim. Çarpmadan sonra ne geliyor? Bölme değil mi? Bölmeye geçelim. Bölme candır. Bölme hayattır. Haydi bakalım bölmede görüşmek üzere.